Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Zürafamı hazırladım arkadaşlar. Kumaşıma bu şekilde. Ha, bu modelimiz iki zürafadan oluşuyor arkadaşlar. Birinci zürafayı hazırladım. İkinci zürafayı da bir dakika. Buradan iki tane bak şu şekilde zürafa yapacağım. Modelimin altının tok durması için gerçekten tatlı, güzel bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar bugün sizin için. Bu şekilde zürafamızı sonuna kadar, şuraya kadar çekip hemen kamera arkasında geliyorum arkadaşlar. Üst kısmı anlatacağım. Evet arkadaşlar, alt kısmında bu şekilde iki zürafayla tamamladım. Bak şöyle de göstereyim. Hemen arkadaşlar buradan geliyorum ve buraya bir düğüm attım. Bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Hemen şu kısımdan kestim. Buradan bir, iki, üç, dördüncünün iç kısmına tekrardan bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta olmasına dikkat edelim. Boyutları eşit olsun arkadaşlar. Hemen şuradan kestim. Arada üç tane kalacak arkadaşlar. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncünün iç kısmına bir pırpır yapıyoruz. bir, Bir tık küçük. Hemen buradan kestim ve tekrardan bir, iki, üç ve dört. Modelimizin iç kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Sıralı bir oya. Gerçekten kibar, tatlı bir oya. Çeyiz için bu tür sıralı oyaları ben gerçekten çok seviyorum. Ve dört. Çeyize yakışacak renklerde sade ve şık arkadaşlar. Hemen şuradan bir dakika, dikkatli bir şekilde ilkin bir uç kısmını yanlış kestim. Evet. Şöyle kamera karşısında makas kullanmak zor arkadaşlar. Bazen yanlışlıkla oyaları da kesiyorum. O yüzden yavaş ve dikkatli bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Bu son pırpırım. Bir tık daha. Bu şekilde hemen şöyle bakın. Kestim. Burada arkada kalanları da arkadaşlar sıfır kesebiliriz. Bu alt kısımdaki ip arkadaşlar. İlk şu kısmı keserken biraz dikkatli kesin. Çok dibinden kesmeyin. Bakın elimden kaydı kısa kestiğim için. Hemen bakın. Bu şekilde kestim. Hemen şöyle önden şu şekilde göstereyim. Bu şekilde su damlası gibi olacak arkadaşlar. Hemen şu kısmı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimi tamamladım. Pırpır kısımları şu an modelim hiçbir şeye benzemiyor. Ama üstünü yapınca o kadar tatlı ve güzel bir model olacak ki. Hemen buradan Başlangıç yeri arkadaşlar. Bir düğüm attım. Ve buraya geliyorum. Buradan bir düğüm attım. Bakın içine geçiş yaptım. Hemen yanından ipimi diğer taraftan iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve bir tık küçük düzeltiyorum. Hemen buradan bir tane atlıyorum. İkincinin bakın iç kısmına, hemen buraya da bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrardan ipimi buraya attım. Bu kısımdan iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve şuradan iki. Hemen dip kısmından bir, iki. İkinciye ipimi indiriyorum. İndirdim. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki beyaz ipe geçişimi yaptım. Bakın kenarından ipimi attım ve buraya iki tane daha pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Tekrardan ipimi indiriyorum aşağıya. Tam orta kısımdan buradan kenarından ayarlıyorum arkadaşlar. Ayarladım. Hemen şu aradan İki tane daha pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Hemen aşağıya ipimi indiriyorum. Burada dikkatli olmanız gereken kısım arkadaşlar, pırpırlarımızın boylarının eşit olması. Bu şekilde hemen yanındaki uç kısmına bir düğüm attım. Bir tık. Bakın hemen yanından iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Şu şekilde elimizle düzeltiyoruz arkadaşlar. Bakın modelim bu şekilde oluşmaya başladı. Gerçekten sıralı oya sevenler için harika bir model. Arkadaşlar bu modellerde pırpırları güzel yaptığınızda hiçbir bozulma olmaz. Koyu renkli, özellikle yani koyu renkli yazmalara çok yakışır arkadaşlar. Model kendini gösterir. İçine böyle açık renkli iple çalışırsanız. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben tamamlayıp fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkadan göstereyim. Hemen bir ekran fotoğrafı alın. Arkadan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bakın hiçbir ip kirliliği yok. Bu arkadan görünümüydü. Bu da önden görünümü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Ya da şöyle ekran fotoğrafı almak isterseniz. Bugün bu şekilde sade, böyle minnacık, mini mini bir model çalışmak istedim arkadaşlar. Gerçekten bu renk tonunu çok seviyorum. Indigo mavisi olaraktan geçiyor. En sevdiğim renklerden biri diyebiliriz arkadaşlar.
Şöyle de yakından bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, fiyat kısmına gelirsek şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bakın ilk kumaşa zürafa gittim. Sonra tekrardan bir tane daha zürafa gittim. Yani iki tane zürafa gittim. Sonra beyaz pırpırları yaptım. Ve en sonunda üstünü kıvradım. Yani dediğim gibi biraz zahmetli, iki zürafa gidiyorsunuz. Ona göre fiyatınızı belirleyin. Minimum fiyatı sekiz yüz yedi yüz elli T L arasında olabilir arkadaşlar. Bu şekilde bir fiyat belirtmek istiyorum. Tabii ki de işçiliğe göre fiyat değişir. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Yazma harici bir fiyattır söylediğim fiyat. Fiyatı da bu şekilde belirttim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.